Selamlar, videoya hoş geldiniz. Bugün 10 YouTuber'la beraber Among Us oynadık. Bolca impostor oldum. Şimdi videoya geçelim.
Hadi başlat.
Başlat.
Bir dakika bir başlatalım kayıt mayıt. 2, 1.
Kayıttayız. Imposters. Emcan. <laughs> İlk kill aldık.
Bu ne hızla? Oha double.
Evet. Az önce yanımdaydı Batu.
Double gelmiş.
Aynen Batu'yu ben de
Stroach'te buldum.
Hasan abi kimseyi gördün mü?
Ben kimseyi görmedim. Ümit'le beraber şey dedik biz reaktörde.
Allah Allah. Batu da oradaydı.
Aynen Batu abi de oradaydı.
Ben de görevi yaparken şimdi abi Selim abiyi şimdi buldum Stroach'te.
Eforsuz nerede buldun?
Stroge var ya abi orada.
Orada nere be?
Stroach var ya, Stroach yazıyor.
Ortada mı buldun?
Storage işte. Aynen aynen.
Aynen.
Abi tam girişi var ya oranın, görev yapılacak yer tam girişin ora.
Oğlum Eyüp bizim Batu bizim yanımızdaydı. Ne ara gitti oraya?
Ben kart görevini yapıyordum, oraya giderken gördüm ben de.
Selim abiyi bulmuş da.
Hangi rengi buldun?
O zaman impostor Emrecan.
Selim abiyi buldu. Selim abi
Ne alaka ya?
Selim abiyi buldum ben. Selim abi. Takla King'i buldum.
Emrecan çıkmazsa ben bir şey bilmiyorum ama.
Emrecan impostor.
Oha dibimi daha şeyi açmaya geldi. Batu benim peşimdeydi. Ben Hasan abi senin yanına geldim. O 2 saniyede kesilmiş.
Ya, Ümit reaktörün karşısındaydı tam.
yani
Aynen
ben reaktöre ilk ben girdim. O ara arkamdan Ümit geldi, biri daha geldi. Ümit sen Ben mi açtık?
işte Batu geldi. Hasan abi biz açtık. Ben oradaki görevi yapıyordum.
Ümidi
Batu geldi orada.
Ümidi şüphelisin sen.
Batu abi bu arada direkt mesela Selim abi buldu ya. Tam raporlarken Batu abi ölmüş.
Tamer düşün bak, Batu, Hasan abi falan çıkıp gittiler. Ben orada kaldım reaktörde görev yapıyordum. Yani benim olmam imkansız.
Ben gördüm.
O zaman reaktöre birisi öldürüp geldiyse aşağıdan öldürüp gelmiş. Yani yukarıdan geldim ben çünkü.
yok, Yok Batu 3-4 saniye içerisinde öldü.
Aşağı kaçtı yani. Bak, yukarı çıkamaz. Yukarıdan geldi çünkü ben.
Ver yani, Ozan Eforsuz sen de
Eforsuz öldürüp report da vermiş olabilir.
Bekliyorsan yani daha ne diyeyim, görev yapıyordum diye.
Yukarıdan nereye geldin abi?
Ya şu şey görev var ya, ilk başta kart görevi var ya, kart geçiriyorsun. Kart görevinden oraya geçtim. Ondan sonra orada buldum.
Ben boşalttım.
Yani ben de
boşalttım. Ben de boşalttım.
Valla Emcan, Eforsuz,
Tam abi bana vermiş ya.
Ben kameradaydım abi.
Ben
çok iyi be, çok iyi be, çok iyi be, çok iyi be. Şimdi Emre Aslan. Uhu.
Mikrofonları kapatak.
Öyle aşağı doğru. What's happening man? <laughs>
Beyler kafeteryada ortada.
Double gelmiş yine.
Vallahi çifter çifter alıyorlar.
Allah Allah.
Çifter çifter alıyorlar abi. Ben onu bilmem.
Ahmet Reis sen nereye gittin? Elektrikten çıkınca.
Ben kafeteryaya doğru gidiyordum.
Kafeteryaya doğru nasıl gittin lan? <laughs> Elektrikten çıkınca. Ümidi kesip mi gittin?
Elektrikten çıkıp yukarıdan gittim ben.
Nereden yukarıdan?
Yukarıdan git. Ya elektriğin yukarısından gittim.
Yanımızdan geçti Ahmet Reis.
Abi öldürenler çok.
Ümit abi reaktöre girdi.
Sağ.
Ümit abi reaktöre girdi. Ben de yukarıdan dolandım.
Oğlum, şu an bulduk bulduk.
Kafeteryaya doğru gidecektim.
Şu an bulduk bulduk yoksa kaybedeceğiz söyleyeyim açık ve net. <laughs> Çok hızlı kesiyorlar çünkü bir dahaki cooldown geldiğinde iki kişi kimler geziyor onları bir hatırlayın.
Vallahi
Ben her
Çünkü
Tamer şöyle de bir durum var.
zamanki gibi iki kişi gezmiyorum. Tek geziyorum genelde. Sağ tarafa gittim. Navigasyondaki görevi yaptım.
Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, ben
Kafeteryadan geçtim bir de. Sonra geri
<laughs> Evet canım.
Ben daha demin Hasan abiyi gördüm zaten. Birlikteydik biz.
Eyüp'ü kafeteryada gördüm, orada eforsuzlardı. Ben oradan kamera odasına doğru gittim, eforsuzlardı Eyüp'ün yanında.
Ya sese gel vardı.
O zaman eforsuz.
Ben Hasan abiyle birlikteydim şimdi.
Yok yok.
Hasan abi önümden geçti.
Yok.
Yok yok.
Evet ben senin evet önünden geçtim ama sen biraz boş boş geziyordun ya eforsuz.
Tamer'le beraber yanından geçti Eyüp ya. Tamer.
Ya biraz şüphe.
Abi göreve geldim. Görev odasına geldim. Oksijen 2'de var ya.
Abi kafeteryada
Eforsuz da Ahmet Reis muhtemelen.
Bilmiyorum ben. Çünkü yani eforsuz biraz amaçsız geziyordu ortada. Ben o tarafa doğru
Abi göreve geldim.
Bir konuşabilir miyim?
gördüm.
Oksijen 2 var ya. Görevi yaptım orada. Yaprak görevini yaptım.
Bir konuşabilir miyim?
Nerede?
Bir konuşabilir miyim?
Neredeki
Ya nerede?
Oksijen odası var ya.
yaprak görevini yaptın?
Bu iki yazan yer var ya.
Evet.
Hasan abi zaten gördü.
Onun niye
Hasan abiyle dip dibeydik daha demin biz.
Ben senin görev yaptığını görmedim.
Onu ilk baş
Ben seni oradan geçerken sağ tarafta boş
Tamer abi kime attın?
eforsuz çok belli.
gördüm.
Eforsuz çok belli.
Kime atıyoruz?
Emrecan sen bence katilsin Emrecan.
Ahmet değil.
Diğeri, diğeri de Ahmet Reis.
Bak ya bir beni dinle.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Hani bu kadar hızlı olmasında Emrecan'dan şüpheleniyorum.
Hasan abi. Hasan abi.
Ama kime veriyoruz oy? Efendim?
Eforsuz ha.
Hasan abi Tamer'le Eyüp yan yanaydı.
Eforsuz'a mı atacağız?
Benim yanımdan geçtiler ya. Tamer ne diyorsun?
Eyüp'ü ben görmedim. Nereye yan yanından geçtik?
Ya
Elektrikler kapalıydı ayrıca. Nasıl yanından geçtiğimizi gördün?
Lan dayı mı yoksa diğeri ya?
yanımdan abi
Ayda. Abi 9 saniye kaldı, kime atıyoruz?
Aa, efor.
Tamer'e veriyoruz. Tamer'le Eyüp yan yana geçtiler.
Ne eforsuz Emrecan ya? Bence sensin ya.
Elektrikler kesikti.
Lan ne bensin abi ben?
Fatih dayı şu an var ya ikinci de sen olduğuna inandım.
Ya abi.
Ya Emrecan bana verdin ya.
Neyse. Size şunu söyleyeyim. Oyunu kaybettik.
Hasan abi.
Yani Ahmet Reis diye düşünüyordum da muhtemelen yanlış info
Hasan abi.
Ahmet iki kişi kim?
vermiyorsa Fatih dayı.
İki kişi kim? Çabuk söyle.
Geçmiş olsun.
Ya yanımdan geçti diyorlar diyorum. Kim ya kimse atmıyor var ya.
Vallahi ben sabahtan beri Tamer abiliyim. Ah Tamer abiliyim. Bir dakika. Tamer abiliyim sabahtan beri.
Tamam ben söyleyeyim kim olduğunu. Vent'e girerken gördüm. Fatih Dayı açacak mı mikrofonunu?
Benim mikrofonum
Abicim Fatih Dayı tamam, Fatih Dayı %100. Direkt beni suçlamasının sebebi de ben diğerini yakalamaya çalışıyordum kim olduğunu. Yani %90 eforsuz. Çünkü ona ben suç attıktan sonra benim üzerime oynamaya başladı.
Konuşma.
Ama emin değilim.
Abi, ben seni gördüm.
Tamam, gördüm. Yukarıdaydı. Yukarı çıkar çıkmaz buldum.
Nasıl ya?
Tamer konuşsun. Tamer konuşsun. Bir dakika bir. Konuş. Evet devam et.
Bak bana güvenin. %100 Fatih Dayı atmazsak yenileceğiz. Öyle söyleyeyim size.
tamam, Bitti mi? Şimdi ben konuşuyorum.
Tamam, konuşsun.
Gençler üst tarafta Bak ikinizsiniz zaten.
Emcan şahidim.
Emcan'la Tamer bak kesinlikle.
Hayır. Ahmet Reis de yanımızdaydı. Ahmet Reis konuşsana.
Beni bir dinleyin.
Ahmet Reis
Beni bir dinleyin. Beni bir dinleyin.
Üç kişi mi impostor?
Abi ben şimdi Tamer abiyle Emrecan'ı gördüm. Şimdi gördüm valla Orange'ine gidelim.
evet, tamam.
Tamam. Bir dakika. Ama
Fatih dayı.
Evet kesin Fatih dayı.
Abi dinleyin abi dinleyin.
Kafeteryanın üst kısmından Hasan abiyle beraber gidiyorduk. Bakın Hasan abiyle kart görevini yaptık. Üst taraftan kafeteryanın orada. Gittik.
Hasan abi de mi sen
öldürdü. Aşağı indi yukarı çıktı. %100 info gözümün önünde. Bak bir önceki elde de eforsuzu yedi Tamer.
Ben söyleyeyim mi?
Bak Eyüp'le beraberlerdi.
Ben söyleyeyim Fatih dayı öldürdü.
Bak gayipten sesler geliyor. Ölüler konuşuyor.
Abi harbi söyle lan.
Tamer.
Hadi Fatih dayı. Diğeri kim peki? Eforsuz mu acaba Ahmet Reis mi? Bilemedim.
Bilmiyorum.
Tamer abi de çıkabilir de bakacağız.
Tamer'i öğrenemediniz be.
Tamer abi beraber
Tamer'i bir öğrenemediniz. Ne kadar oynuyorsunuz be.
Bitti be.
Emrecan demiştim bak ben Emrecan demiştim.
Emrecan abiyle temizledik be.
Fatih dayı ölünün üzerinden niye geçtin?
Emcan'la Ahmet Reis.
Ya. Bilerek kesmedi çünkü orada.
Ne?
İkimizin arasında öldürdü Tamer, tamam mı? Ben Hasan abi.
Hayır Tamer değil, görmüyor musun?
Ahmet'le ay benle Emrecan abi.
Yani Fatih dayıya nasıl yüklendin?
Emrecan'la Ahmet Reis.
O hatayı nasıl yaptın?
Fatih dayı üstünden geçti. Niye reportlamadı o zaman?
Evet
abi kabul et iyi oynadın.
Tamer abi Fatih dayı önümden geçti böyle. Ben kestim, vente atladım. Fatih dayı niyeyse önümden geçti ama görmedi şey.
Abi üstünden geçti. Niye reportlamadın?
Bak dayı,
kim
sen vente girdiğini nasıl gördün?
Dayı senin suçun ne oldu?
Vente girmedi ama.
Çünkü üzerinden geçip sola doğru gitti dedim, vente girdi herhalde.
Bak Tamer ben öldüydüm ya, izliyordum oyunu. Fatih dayım ölünün yanından geçti. Tam seninle karşılaştı. İkiniz de birbirinizi gördünüz orada.
Geçip ama bak geçip gitti ama. Ben
aynen gördüm. Report vermedi.
Report vermeden.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Şuradaki videoları da izle lan.